Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte New Star Soccer oynayacağız arkadaşlar. Bu arada boğazıma balgam takıldı. Zar zor konuştum zaten. Neyse arkadaşlar devam lan kaysana ha. Paris Saint Germain Monaco maçı arkadaşlar. Evet arkadaşlar oyuna girdik. Canımızı dişimize takalım arkadaşlar. Aynen yazdı bile. Şurada. Oha abi. Bana bir şey bırakmadınız ki anasını satayım. beş sıfır yeniyoruz zaten. Benden ne istiyorsunuz anasını satayım? Yapıştır. Aynen. Abi altı sıfır yok böyle bir skor. Hem de karşımıza Paris Saint Germain var. Abi yok böyle bir skor. Hayat. Oğlum yanlışa tıkladım lan. Neyse. Taraftara tıklamışım. Hayat, antrenör. Yes. Nereye iç abim? Takım. Arkadaşlar bu arada bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz her YouTuber'ın en büyük motivasyonu abone, yorum ve like'tır arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda formumuz boka dönüştü. Ciddiyim, çok kötü form. Hele bu takımla işimiz de bitti ya.
Of. Monaco senin için P S G kulübü. Tam da istediğim kulüp abi. Tam da istediğim kulüp. Evet arkadaşlar. İlk on, on yılın transferi Robin van Persie kulüplerine gelince P S G antrenörünün ilk sözleri bunlardı. Arkadaşlar harika bir takıma transfer olduk. Evet arkadaşlar, yılın transferi. Yılın transferi. Arkadaşlar Paris Saint-Germain takımına transfer olmamız harika bir transfer. Yani oyun istediğim takımı buldu. Derken ilk maçtan hayal kırıklığı yaratmayalım ya. Asist, bir gol, bir şey yaparım, yapalım yani. Abi yapma. Of, formumun dibindeyim şu anda. Form dibi. O arkadan saldırıyormuş. Görmedim, alıyordu az daha topu. Hop. Şöyle yap abi ortayı, vur. Olmadı. Asya'yı da yendik gibi görünüyor. Son dakikalar. Abanayım mı abi buradan? Ya olmadı. Bok. Bok gibi vurdum. Ay. Ah. Of. Los Lille. Simon Kjaer'in eski takımı. Güzel orta değil. Oyuncunun üstüne geçseydi top çok iyi olacaktı da. Neyse. Yapıştır. Abi nasıl bir sıyırma o? Zaten serbest vuruştan gol attılar. Serbest vuruş bana verseler ben de atarım. Abi buga gel.
Derken güzel koştuk. Arka direği istedim. Önündekine verdi. Bok gibi oldu. Abi hayır, bir sıfır yenilemeyiz. Abi hayır. Of. Tamam arkadaşlar, pasımızı aktardık. Şuna verelim. Vur abi. Arkadaşlar harika bir takıma transfer olduk. Ama beceremiyoruz oynamayı. Arkadaşlar bir tane ev alalım. Ne? Evet. Yok abi, paramız yok şey almak için. Dakika bir, pozisyon bir. Hadi bir daha. Abi Lucas acaba? Lucas mı acaba? Matuidi de olabilir. <laughs> Kara kafa. Hop. Al abi, vur abi, gol abi. Al abi, vur abi, gol abi. Arkadaşlar şöyle dakikayı da görün. Abi oraya orta giderse gitti vallahi. Gitti vallahi. Diyecek bir şey yok. Vallahi bana verdiler bir de. Ya abi olmaz böyle şey ya. Of. Olmaz olsun. Vur abi, harika gol. dört sıfır. Ne bekliyorsunuz Paris Saint Germain'den değil mi? Gol yedik. Ama şey yapmaları imkansız ya. Ya döndüremezler. Zor. Karşılarında Paris Saint Germain var. Zor. Evet, röportaj. Bu. Bu. Bu.
What the fuck? Fazla iyi. Paris Saint-Germain oyuncusu Robin van Persie Montpellier maçında herkes tam bir gömlek üstündü. Antrenör maçın ardından onu izlemek bir zevk dedi. Bu iyi haber. Tamam. Birazcık çalışalım. Güç mü çalışalım? Güç çalışalım. Gücümüz boka dönüşmüş. Ciddiyim. Tamam. Şimdi bir tane N R G alalım. Arkadaşlar Marsilya ile yapıyoruz. Bir ara birinci sıradaydılar. Diyecek bir şey yok. Uf, neyse. Şuna verelim pasımızı. Ama atamıyor işte, atamıyor işte. Büyük kulüp dedik. Geldik anasını satayım. Hiçbir şey yapamıyoruz. Şükür yani. Şükür. Arkaya yapacağım ortayı. Ya böyle bir vuruş mu var Allah aşkına ya? Öyle bir vuruş yok. Bir şey demiyorum. Abi Olympiakos Lyon gibi bir takım Paris Saint-Germain gibi bir takımı nasıl geçebiliyor ya? Lol bomboş. Şunu verelim pasamıza. Ah be. Sen de al koçum. Yapıştır. Abi ne diyeyim ya? Ne diyeyim Allah aşkına ya? Vuracağım. LeBron James. Stephen Curry olduk lan.
Futbolcu Stephen Curry. <laughs> İyi oldu bu. Arka direğe nefis bir orta golle sonuçlandı. Robin van Persie ve Paris Saint-Germain'li oyuncular. Gelir mi? Gelmez. Tamam neyse iki sıfır yendik arkadaşlar. Harika bir skor. Birincilere doğru gidiyoruz. Teknik. Falan filan falan filan. Teknik nerede? on beş. O bana. Oldu. Tamam. Oldu tamam. Takım mı taraftar mı? Takım diyorum. Ama hangi şey? Hayat. Abi onlar bok. Onlar bok. Şey oldu ya. Ne onun adı? Um... Abi size ne, gelmeyeceğim. İstemiyor canım. Antrenörle aramız gitmesin. Gıfıco. Son sıra galiba, yirminci sıra. Vuralım mı? Vuralım. Uzun pasa dönüştü anasını satayım. Al sen de. Abi yirminci sıradaki adama yapamıyoruz ya. Aha da. Oo harika geçtik. Orta arkaya. Olmadı. Of. Güzel kafa vurduk ya. Hmm. İyi oldu. Kötü oldu. Abi ne yapayım ya? Ya küfür edeceğim ya. Böyle taraftarları alırsanız. Bu ne lan, bu ne, bu ne? üç nokta sıfır rüzgar anasını satayım. Allah'ım sen bana yardım et. Oha yani, oha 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 oha.
Arkadaşlar ben birkaç books alıp geleceğim. Birazdan sizlerleyim. <coughs> Arkadaşlar geri döndüm. Nereye içeceğimizi de alıp içelim. Abi Stade Reims'e de yenilmeyelim artık. Koskoca Paris Saint-Germain takımı Stade de Reims gibi minicik bir kulübe yeniliyor ya. Aha, attık. Arkadaşlar facecam'de video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ay yorum. Cuppale cuppale cuppale. Abi yendik mi? Yendik abi, tamam bitti. Bitti. Onun offside olacağını biliyordum da. Canım kaleye şut çekmek istemedi. Aha. Ya mutluluk biraz iyileşti ya. Krampon alalım bir tane. Abi hafta otuz. Yalnız yakında bitecek. Barça falan gibi büyük kulüpler istemiyorsa hiç Paris Saint-Germain'den şey yapmaya gerek yok ya. Ya of. Sonunda attık bir tane. Atar mıyız bir tane daha? Atarız tabii. Atamazmışız. Abi. Onlar attı ama. Oğlum karşımıza çıkan her kulüp serbest vuruştan gol atıyor anasını satayım. Riske girmeyeceğim ya. Gireymişim daha iyi olurmuş. Bir dahakinde riske gireceğim. Neyse.
Sponsor mu takım mı takım? O kadar sponsorumuz yok zaten. Hepsi çöktü anasını satayım. Simikan'dı galiba, bilmiyorum. Şeyimiz kaç ki? Ne onun adı? Aa, on box'umuz var, olmaz. Bakalım neler olacak. Top ağlarda harikulade bir şut. Van Persie ileri çıkıyor. Van Persie topu sürme şansına sahip. Van Persie harika bir çalım. iki, üç, dört. Harika çalımlar Van Persie'den. Robin Van Persie pas verecek arkadaşını aramıyor. Arıyor ama bulamadı. Top kaptırıldı. Simikan. Van Persie topu aldı. Robin Van Persie verdi pasını. Şimdi bir şut. Takım arkadaşına çarptı o top. Van Persie topu kontrol etti. Robin Van Persie vurdu uzaklardan bir şut yandan dışarıda. Simikan. Şimdi Robin Van Persie verdi pasını. Şut geldi, gol. iki sıfır Paris Saint-Germain. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Kiminle oynuyoruz? Lorient. Neyse arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna gelelim. E, serinin değil ya. Bu üçüncü bölüm oluyor galiba serinin, aynen. Neyse arkadaşlar ee, üçüncü bölümlükte bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay derken bir dakika bay bay demeyeceğim. Bir şey unuttuk. Ee, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. En azından dislike basmayın. Yani geçin yorumlara yazın. Kötü oldu falan filan, küfür yazmayın ama lütfen. Neyse arkadaşlar. Yorumda yazmayı unutmayın küfürsüz. Ve şimdi bay bay diyebiliriz. Bay bay.